Bu kitaplar bazı ülkelerde neden ve nasıl yasaklandı? İşte dünya genelinde yasaklanmış 7 efsanevi kitap. 1984 George Orwell bazı ülkelerde hükümet eleştirisi içerdiği için yasaklandı. Özellikle Çin ve Kuzey Kore'de sansüre uğradı. Uçurtma Avcısı Khaled Hosseini Afganistan'da, mezhep çatışmalarını ele aldığı ve rahatsız edici sahneler içerdiği gerekçesiyle yasaklandı. Lolita Vladimir Nabokov çocuk istismarı temasından dolayı ahlaki gerekçelerle birçok ülkede, Fransa, İngiltere yasaklandı. Hayvan Çiftliği George Orwell Sovyetler Birliği'nin siyasi yapısını hicvettiği için uzun süre Rusya'da yasaklandı. Çavdar Tarlasında Çocuklar J.D. Salinger Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı bölgelerde gençleri isyana ve suça teşvik ettiği düşüncesiyle sansürlendi. Bu kitaplar neden yasaklandı? Videonun devamı için videoyu beğen, takip et. Uzun video için videolarıma bak. Daha fazlası geliyor.